Evet, aslında biz bu konuyu ilk oturumda biraz konuşmaya başladık.
Evet.
Yani e, müşavirliğin, teknik müşavirlik sektörünün e, malzeme ve müteahhitlik sektörünün yanında e, yeteri kadar gelişmediğini, oysa bu zincirin önemli bir halkası olduğunu, e, özellikle malzeme e, üreticilerinin e, önünü açan, açabilecek bir sektör olduğunu konuştuk. Ama biraz daha detaylandırmakta fayda var. Ee, Sedef Hanım, size sorarak başlayalım. Teknik müşavirler yatırımlara ne katar? Kalkınmada ne e, rol oynarlar?
Evet, teşekkür ediyorum. Ben de bütün katılımcılara ve İMSAD Yönetim Kurulu'na böyle kıymetli bir organizasyon yaptıkları için teşekkür ederim. Müşavirlik sektörüyle ilgili ilk oturumda çok şey söylendiği için ben ana hatlarıyla tümüyle konuşulduğunu düşünüyorum. Biraz daha özele, ben de bakanımı taklit <laughs> ederek birazcık konuda hazırlığımda değişiklik yaptım. Biraz daha özele girip örnekler üzerinden <clears throat> devam etmek istiyorum. Şimdi Türkiye'nin önünde ilk on, dünyanın ilk on ekonomisine girmek gibi hakikaten iddialı bir hedef var ama Türkiye zaten kurulduğu günden bu yana çok büyük hedefleri olan bir ülke olduğunu düşünüyorum. Şu andaki içinde bulunduğumuz topluluk bunun bir göstergesi. Çok ciddi ekonomik başarılara imza attık. Daha da çok başaracak yolumuz var. Şimdi burada müşavirliğin rolüne gelince ben çok kabaca ikiye ayıracağım. Bir devlet sektöründe neler yapabiliriz? Bir özel sektör, üretici, hizmet sektörü, müteahhitlik sektörü gibi konularda neler yapabiliriz? Şimdi devlet altyapı sektöründeki yatırımları halen Türkiye'de büyük ölçüde devlet yapıyor. Önümüzdeki bu büyük hedeflere ulaşmak için de kaynaklarımız oldukça kısıtlı. Yurt dışından da yatırım bekliyoruz. Yerel sermayemiz de kısıtlı. Dolayısıyla kaynakları çok iyi kullanmamız lazım. Kaynakları en iyi kullanmanın yolu da planlamadan geçiyor. Yani biz bir tesisin planlamasında çok iyi çalışmamış, hazırlanmamış, bütün problemleri planlama aşamasında öngörememişsek zaten tesise yatırım maliyeti de biraz evvel verilen örnekler gibi çok uzaklara gidiyor ve zaman zaman da çok uzun yıllar oldu, sürdüğü için ekonomiye de geri gelmiyor. Ben çok basit bir örnek vereyim. Örneğin bir demiryolu yatırımı düşünelim. Demiryolu güzergahının seçiminde, planlanmasında eğer doğru müşavirlik hizmeti veya doğru teknik hizmet alınmamışsa veyahut da doğru planlama yapılmamışsa siz dünyanın en iyi müteahhitini de getirseniz, en iyi malzemelerini, en ucuz mali, malzemelerini de kullansanız o maliyeti belli bir yatırım bedelinin altına çekmeniz mümkün değil. Yani işin başında hem doğru teknik çözüm üretmek zorundayız, hem de şimdi bugün daha çok artık bilincine vardığımız çevre ve sosyal boyutuyla ele almak zorundayız. Yani her yatırımın önce teknik doğru çözümü, ikincisi çevreyle barışık olması, üçüncüsü yöresine ve çevresine hem katkıda bulunması hem de sosyal olarak halkıyla barışık olması lazım. Bence bu noktalarda gerçekten teknik müşavirlik hizmeti almaya değer. Ee, devletin yatırımcı kuruluşları tabii çok güçlü. E, hatta ben biraz kalabalık da buluyorum. E, beyefendi de e, temsilcisi olduğu kurum çok saygındır. Ama bazı hedeflere ulaşmada kıvraklık, hız, son teknoloji gibi e, özellikleri taşıyamayabilir. Halbuki teknik müşavirlik sektörü sonsuz imkanlar sunabilir. Çok probleme ortaya koyulan ihtiyaca göre e, yerli yabancı güç birlikleriyle veyahut da e, değişik imkanlarla kendilerine çok iyi hizmetler sunabilir diye düşünüyorum. Bir de özel sektör tarafına bakarsak, e, şimdi hakikaten son senelerde Türkiye'de mega projeler yapılıyor. Kıymetli tesisler vücuda getiriliyor ama hala e, Avrupa'da ve Amerika'da örneğini gördüğümüz teknik müşavirlik kullanımı yeterince arzu ettiğimiz seviyede değil. E, ben bir iki örnek vereceğim kurum ismi vermeden. E, bu bazı önemli yatırımların e, yatırımcılarıyla konuşmalar yapıyoruz. Mesela biz kendilerine hep şunu öneriyoruz. Yatırımın başında siz böyle bir tesisin yap işlet şeklinde e, yükümlülüğünüzü almışsınız. Hemen bir teknik müşavirinizi yanınıza almanız lazım. Yani o teknik müşavirle birlikte yatırımın bütün aşamalarını planlamanız lazım. Bu seçimde biraz hassas davranın ve bu hizmeti alın. Bazen bize deniliyor ki ya bizim bütçemizde böyle bir imkan yok. E, bu çok da fazla bir bedel tutar. Hele yabancıları da çağırırsak çok olabilir. Biz klasik e, mühendislik, mimarlık disiplinleriyle e, işi parçalayarak çalışacağız. Ama bu sonuçta ben eminim ki o yatırımcı kuruluşa daha büyük maliyetlerle geri geliyor. İyi planlama, iyi kaynak kullanımı, iyi mühendislik çözümlerini tek elden yürütecek teknik müşavirlik hizmetini alırlarsa her zaman daha başarılı oluyorlar. Bunu alanlar hep başarılı oldu. Bir çok somut örnek mesela Türkiye son senelerde hidroelektrik sektöründe önemli e, yatırımlar yaptı ve özel sektör eliyle yaptı. Mesela bizim pek çok arkadaşımız bu konularda özel sektöre hizmetler verdi. Ve bu hizmetler sırasında bizim şöyle söylediğimiz yatırımcılar oldu. Tesisi çalıştık, bu tesis bu haliyle e, size yararlı olamaz, istediğiniz getiriyi getiremez. Dolayısıyla bu tesisi yapmaktan vazgeçin bile dediğimiz e, kurumlar oldu. Veyahut da çok e, mütevazi bir tesis gibi görünen tesisi çok iyi teknik çözümlerle geliştirerek tahminlerin çok ötesinde karlılığa taşıdığımız oldu. Bütün bunlar mümkündür. E, dolayısıyla müşavirlere çok yer olduğunu düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Böyle.
Selim Bey, e, müşavirlik kapsamında geçmekle birlikte mimarlığın acaba bu işin ekonomik tarafında oynadığı veya oynayabileceği rol üzerine biraz konuşmak ister misiniz?
Elbette, teşekkürler. Ben çok büyük bir anahtar rolünün olduğunu ve bunun biraz göz ardı edildiğini, bugün biraz farkına varıldığını ve bugün değerlendirme fırsatı bulunduğunu görüyorum. Biz bunu aslında epey bir zamandır anlatmaya çalışıyorduk. Biraz pratik yaşadığımız olaylar üzerinden anlatmak istiyorum. Çünkü mesleğin pratik tarafında olduk. Yurt dışında bazen projeci, bazı diğer taraflarda bulunma şansı elde ettik. Orada deneyimlerde şunu gördüm. Yani çok çok pratik tarafından anlatmak istiyorum. Bakıyoruz hakikaten dünyada Türk müteahhitlerinden bir hizmet talebi oluyor. Ama bir mimarlık hizmeti talebi Türklerden istenmiyor aslında. Müteahhitlerin peşinden biz mimarlık hizmetleri yapmaya gittik bugüne kadar çoğunlukla. Hatta inşaat malzemesi talebi de dünya marketinde çok fazla belki değil, belki müteahhitlik hizmetleriyle birlikte gidiyor. Ama bu biraz şöyle oluyor, yani yaklaşık yüz liralık bir bina yapmak istiyorsa Batı standartları rakamlarıyla bir Arap, Rus veya başka bir yatırımcı tabloyu değerlendirdiği zaman bu yüz liranın on lirası batılı standartlarla mimarlık, mühendislik, müşavirlik hizmetleri, doksan lirası da yapım hizmetleri ise biz bunu bir Türk firmaya kırk kırk beş liraya yaptırsak ama batılı müşavirlik firmasına projesini ve kontrolünü yaptırsak, onlar Türk müteahhit firmasına gerekli denetimi sağlayarak yüz liralık binayı elde etmeye çalışsak diyor. Böyle bir tablomuz var aslında ve çok ilginç baskılarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Biz daha sonra bazı tarafımızdan yapılmamış projelerin müşavirlik desteklerini vermeye gittiğimiz zaman da çok güzel bir örnek size anlatmak istiyorum. Bir gün Libya devriminden hemen önce İtalyan bir müşavirle birlikte bir, yani müşaviri bizim karşımızda, biz müteahhit tarafındayız. Bir hastanenin yapımını yüklenmiş müteahhitimize destek olmaya çalışırken fark ediyoruz ki müşavirin proje süreci içinde yaptığı projelerde çok ciddi yanlışlıklar var. Ve bina yapılamayacak kadar ciddi yanlışlıklar var. Bunları ortaya koyduğumuz zaman bunların üzerinde durmadan hataları düzelttirerek ve maliyetlerini müteahhite yükleyerek çözmeye çalışarak yol almaya çalışıyorlar. Ama müteahhitin de tabii ki maliyetini doğru alması lazım ve bir sıkışma yaşıyor müteahhit Müteahhitlerimiz yurt dışında çoğunlukla. Bir gün bunu söyledik, toplantıda baktık ki her konu farklı yorumlanabiliyor. Yorum açık olmayan üç maddeyi koyarak çözmeye çalıştık. Yani bir anlamda sıkıştırdık İtalyan kontrolümüzü. Fakat kontrol bana en sonunda şöyle söyledi. Hakikaten bunu duymanızı istiyorum, bilmenizi istiyorum. Selim dedi, senin beynin bu kadar, benim beynim bu kadar dedi. Sen ne diyorsun dedi toplantıda. Yani bu büyük beyinle de yapmaya çalıştığı, kontrollü elinde tuttuğu için daha önceki hatalarını ben bir şekilde zorla çözdüreceğim. Sen konuşma diyor. Ama asıl burada sıkışan bizim kollamaya çalıştığımız müteahhitimiz. Müşavirlik hizmetlerine nasıl bir ağır ihtiyaç olduğunun çok somut bir örneği olduğunu düşünüyorum. Ee, bu ve bunun gibi birçok şeyler yaşadık. Bir de ters örnek yaşayayım. Ee, daha önce bir, e, anlatayım, özür dilerim. Daha önce bir e, Türk müteahhit firmasıyla Ukrayna'da bir takım işler yaptıktan sonra sonra hasbelkader doğrudan Ukraynalı işverene iş yapma şansı bulduk. E, projelerimizi yapma şansı bulduk. Bitince de tesadüfen onun önemli, en önemli işlerini Almanlara verdiler, yapımcılara. Alman yapımcılar yaptı, biz Türk olarak kontrol ettik. Çok <laughs> ilginç bir deneyim oldu bizim için. Biz hep kontrol edilen tarafta olduğumuz için karşı tarafın aslında rahat konuştuğunu, biz kontrol ettiğimiz zaman da konumuza da hakimsek karşı tarafın da birçok hatalar yaptığını biz de düzeltebildiğimizi de gördük. Bu örnekler tabii tekrarlanabilir diye düşünüyorum. Şimdi anahtar rolümüze dönmek istiyorum. Mimarlar böyle bir ortamda tabii müşavirler de destek vermeli ama ben mimar olduğum için sadece yurt dışı işler ve sadece üst yapı konusu için konuşuyorum. Altyapının başka dinamikleri var. Üst yapıya baktığımız zaman mimarlık hizmeti diğer müşavirlik hizmetlerinden biraz farklı bir rol oynuyor. Çünkü mimar aslında tasarlanmış bir şeyi en doğru şekilde hayata geçiren değil, nasıl bir yatırım olacağını mal sahibiyle birlikte düşünen ve onun çıkarını düşünen bir taraf. Yani bunu sadece binanın tasarımını yapmak diye özetleyemeyiz. Tasarımını yapmak, yatırımcının çıkarını düşünmenin araçlarından bir tanesi aslında. Bir nevi avukat gibi güven ilişkisi içinde mal sahibinin yanında e, onun bir eklentisi, uzantısı diyebiliriz. Onu en iyi hale getirmekle görevli olan ve bu işi almış birisi. Hani bizim müteahhitlerimiz genelde projecileri e, taşeron gibi görmeye çalışıyorlar ama öyle değil. Tabii müteahhitin yanında gittiğimiz zaman öyle bir rol alıyor ama mal sahibinin yanında olabildiğimiz zaman bütün tablo değişiyor. Ben herkesin bunu ayırt etmeye davet ediyorum. Çünkü eğer bizler tıpkı bir avukat gibi mal sahibinin yanında olabilip yatırımı şekillendirebilirsek ve bu güven ilişkini, ilişkisini yurt dışında mal sahipleriyle aynı masada yapabiliyorsak o zaman E, mal sahibinin e, Türk müteahhite o işi verme ihtimali, Türk malzemelerinin kullanılma olasılığı e, son derece artacaktır. Yani söz konusu konuştuğumuz yirmi milyar e, dediğimiz yüz milyar hedefleri çok rahatlıkla aşılabilir aslında. Burada bir anahtar rol var. E, buna e, tabii yurt dışına gitmek söz konusu olduğunda, yani ülkemiz içinde bu anlattığımız yurt dışına gidince sanki bir misyonerlik gibi bir rol üstlenmeyi gerektiriyor. Yani biz aslında en önden gitmemiz gerekiyor. Sağlanması gereken destek de bu. Elbette ki yönetmelikler olması lazım. Hani bazen biz kendi aramızda belki biraz abartarak alalım yönetmelikleri kullanalım diyoruz. Çünkü asıl amacımız yönetmelikler yoluyla düzeltmek değil, işin yapılmasını sağlamak olduğu için. Bu yollarla bir takım organizasyonun içine girmemiz lazım. Biz yurt dışına gittiğimiz zaman, yani bir önden öncüler gibi gittiğimizi varsayalım. Biraz önce de söylediğim gibi hiç kimse aa ne güzel Türk mimarlar gelmiş diye heyecanla bizi karşılamayacak. Bunun altyapısını e, oluşturmamız gerekiyor. E, ve zaman alacak tabii ki. Bir takım avantajlarımız da var muhtemelen batılı mimarlara göre. Ama e, en büyük eksiğimiz e, biz yabancı toplumlara karşı nasıl hepsi bize aynı gibi geliyorsa yabancılar da bakıyoruz ki bizleri aynı gibi görüyorlar. Bizim dolayısıyla biz hizmet standardı oluşturmamız gerekiyor. Yani yönetmelik yoluyla değil, denetim yoluyla bir hizmet standardı oluşturmamız gerekiyor. Yaparak oluşturmamız gerekiyor. Yapmaya zorlayarak değil. Ve mimarlık hizmeti öyle bir güvene dayalı bir hizmet ki bir şekilde kötü niyet olmasa bile bir mimar arkadaşımız gidip yurt dışında yabancı müşterinin güvenini istemeyerek de olsa biraz ihmalle, Türkiye'deki kötü alışkanlıklarımız da demek istiyorum aslında. O yüzden Türkiye'yi e, konu dışı bırakmak istedim. Ne yazık ki Türkiye'deki e, alışkanlıkları hızla kırma şansımız yok. Yönetmeliklerin de kolay kolay olabileceğini düşünmüyorum. Eğer biz yurt dışında bu konuda biraz başarılı olabilirsek, dönüp oradaki başarıyı burada tekrar etmek konusunda bir umudumuz var.
Peki Selim Bey, e, müsaadenizle e, kamunun e, yani hem siz hem Sedef Hanım e, müşavirlik hizmetlerinin verimliliği artırabileceği konusunda örnekler verdiler ve bunun üzerine altını çizdiler. Daha önce de e, kamunun yine e, müşavirlik kullanımıyla müşavirlik birimini e, ya da sektörünü güçlendirebileceği, bunun da yurt dışında e, bu sektörün önünü açabileceğine dair tespitler yapıldı sabahki oturumda da. Şimdi Özaydın, Sayın Özaydın size sormak istiyorum. D S İ mesela yatırımlarında müşavirlik hizmeti kullanıyor mu? E, ne ölçekte kullanıyor ve bunun faydasını görüyor mu? Sektöre nasıl bir katkınız olduğunu düşünüyorsunuz?
Ben ilk, ben ilk önce e, İMSAD'a tüm paydaşları bir araya topladığı için teşekkür ediyorum. E, burada hem D S İ'de müşavirlik hizmetleri hem de kalite kontrol faaliyetleri hakkında bilgi bilgileri sunmak üzere e, geldim. Şimdi bin dokuz yüz elli üç yılında D S İ kuruluyor. Bu e, de, devlet su işleri Türkiye'nin suyundan sorumlu yasal bir kurum. Şimdi e, yıllara göre bazen yüzde otuz, bazen yüzde kırk arasında değişen oranda e, yatırım bütçesini kullanıyor. Ve şöyle bir organizasyona sahip, e, merkezde e, e, kurmay dairelerimiz var ve e, Türkiye çapında da yirmi altı tane bölgemiz var. Ve buradaki amaç e, hizmetlerimizi daha hızlı erişebilmek. Şimdi D S İ de e, ilk başlarda elli üç yılında kurulduğunda takdir edersiniz ki bilgi altyapısı eksik. O zaman ne yapılacak? Büyüklerimiz e, ilk başlarda United States Bureau of Reclamation'a gö- gönderilmiş bilgi, beceri, tecrübe arttırılsın diye ve biz o modeli esas alınarak e, işlerimize devam etmişiz. Şu sabahtan beri yapılan konuşmalara baktığımızda e, bin dokuz yüz elli üçten eğitim almaya gittiğimiz zaman ve şu andaki zamanı karşılaştırdığımızda hangi aşamalara geldiğimizin kanıtı bu. Şimdi D S İ müşavirlik hizmetlerine sıcak bakıyor. Ee, su yapılarının her aşamasında e, başta sözleşmede olmasa bile problemler oluştuğu zaman veya da kendi mühendislerin bilgi birikimini arttırmak için problem olsun olmasın, e, konunun uzmanlarını Türkiye'ye çağırarak, e, özel sektörü de çağırıyor bu arada ve bilgilendirme toplantısı yapılabiliyor. Şimdi e, ben size müşavirlik hizmetlerinden birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela e, inşaatı tamamlanan Deriner Barajı'nda e, her an hazır şantiyede e, müşavir hizmeti al, al, e, var idi. E, en büyük e, e, inşaatlardan birisi olan Ilısu Barajı'nda şu anda şantiyede her zaman hazır e, müşavir hizmetleri e, devlet su işleri alıyor. Yusufeli Barajı'na şartnamesine şöyle bir şey konuldu. Şantiyede hazır bir müşavirlik hizmeti yok ama e, ihtiyaç duyulması halinde biz bunu talep edeceğiz diye yazdık. Bu da devlet su işlerinin teknik altyapısına ne kadar güvendiğini e, gösteriyor. Burada ben size e, biliyorsunuz kanunla su yapıların denetimi devlet su işlerine ait. Ve biz de özellikle özel sektörün yaptığı işleri, su yapılarını kontrol etmek için su yapılarının denetim hizmetleri yönetmeliğini hazırladık. Bu yönetmelik şu anda taslak olarak görüşe sunuldu.
E, ve burada amaç e, madde birde e, de, e, orada müşavirlik hizmetleri alınabileceği açıkça yazıyor. Yani gerekiyorsa bunu kendi elemanlarımız yetmediği zaman müşavir kullanarak da biz bu işlemleri e, müşavirlik hizmetleri yoluyla alacağız. Büyük projelerde şu anda devam etmekte olan projelerin diğerlerinde de kendimize güvendiğimiz için e, müşavirlik hizmetleri mesela almadık inşaat aşamasına. K K D C'ye su temin projesi, Melen Barajı olsun, Ankara, İç, Ankara içme suyu Gerede sistemi olsun. Bunlarda da e, herhangi bir şey e, a, almıyoruz. E, müşavirlik hizmetleri almıyoruz. Tabii buradan ben müşavirliğin e, karar verme aşamasında önemli bir karar merci olan e, kalite kontrol hizmetlerine gelmek istiyorum. Kalite kontrol hizmetleri e, Devlet Su İşleri'nde Merkezde Teknik Araştırma ve Kalite Kontrol Dairesi Başkanlığı'nda ve yirmi altı adet bölgede de bunun uzantısı kalite kontrol laboratuvarları aracılığıyla yapılmakta. Bizim yerimiz Ankara'da Esenboğa e, Havaalanı'na çok yakın, altı kilometre mesafedeyiz. Merkeze yirmi kilometre, yirmi iki kilometre mesafedeyiz. Arkadaşlar her zaman gelip görebilir. Onları davet ediyoruz daire başkanlığımıza. Şimdi bizim e, daire başkanlığımızda yedi tane ana birim var. Hizme, e, deney hizmeti veren e, hidrolik model, e, beton malzeme diyelim, zemin, e, kimya laboratuvarı, izotop laboratuvarı ki izotop laboratuvarımız Uluslararası Atom Enerji Ajansı'nın e, odak noktası olarak çalışan bir birimimiz. E, kalibrasyon laboratuvarımız var. Kendi cihazlarının kalitesini ölçüyor. Aynı şekilde bölgelerde de kendi içinde e, kalite kontrol hizmeti sunan birimlerimiz var. Şimdi biz daire olarak Teknik Araştırma Kalite Kontrol Dairesi Başkanlığı olarak e, deney hizmeti ve kalite kontrol hizmeti sunuyoruz. Araştırma, geliştirme yapıyoruz ve kendi personelimize eğitim veriyoruz. iki bin on üç yılında tüm D S İ laboratuvarları, merkez artı bölgelerin hepsi e, yaklaşık bir milyon elli adet deney gerçekleştirmiş. Bunun e, rakamsal bedeli kırk üç milyon T L. Yani biz kalite kontrole, verilere dayalı kalite kontrole ne kadar önem verdiğimizin açıkça göstergesi. Tabii e, biz deney yapıyoruz. Biz diyoruz ki deney sonuçlarımız doğru. Herkes yaptığının en iyisi olduğunu iddia eder. Bunu ispatlamak için üçüncü bir tarafın gelip sizin doğru yaptığınızı kanıtlaması lazım.
Şimdi biz bunun için iki binli yılların başında daire başkanlığımızda Milli Prodüktivite Merkezi'ne başvurarak dedik ki biz verimi, kalite kontrol hizmetlerini geliştirmek için ne yapabiliriz? Onlar da bize o zaman çok popüler olan ilk önce I S O dokuz bin belgesini alın dediler ki devlet kurumları arasında bu belgeyi alan e, ilkler arasındayız ve daha sonra e, kalib akreditasyon dediğimiz e, N I S O on yedi sıfır yirmi beş standardına göre akredite olmamızı önerdiler. Şimdi akreditasyon üçüncü taraf kişilerin gelerek sizi e, cihazları, ortamınızı ve de deneyi doğru yapıp yapmadığınızı kontrol etmesi demek. Bunu da Türkiye'de Türk Akreditasyon Kurumu gerçekleştiriyor yasal olarak. Yani uygunluk değerlendirme kuruluşu olarak T S e, yetkilisi de söyledi. E, U D K'lar e, bizi e, biz U D K olarak değerlendir, değerlendiriyoruz ve bu işi doğru yaptığımız ortaya e, bize onaylanıyor, tespit edilip onaylanıyor ve bu hem dünyada hem de Avrupa'da TÜRKAK'ın ikili anlaşmalar çevresinde verdiğimiz sonuçların geçerli olduğu anlamına geliyor.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu bilgiler için. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa kısaca onları alayım.
Benim var.
Buyurun Selim Bey.
Evet. Ee, demin tam nasıl anlatacaktım. İlk oturumda da onu sormuştunuz. Hani e, müteahhitler çiz, yaparsa, bunlar çizerse demiştiniz. Mimarların buradaki rolü.
Bunu biraz daha özet bir şekilde alabilir miyim ilk tura oranla?
Evet, çok çok kısa söyleyeceğim. Ee, bizim söylediğim gibi önden yurt dışına gidip e, yabancı müşterilerimizin projelerini yapmamız lazım. Bunu yapmak için de bir takım hizmetlerin garanti altında olması lazım ki bir İngiliz, Amerikalıların projesine itibar ettiği gibi Türk mimarların projelerine itibar edilebilsin. Bunun için de hizmetin Türkiye'de kurulu bir sigorta şirketi aracılığıyla düzgün denetlenmesi ve Türkiye'den çıkan her hizmetin aynı nitelikte olduğunu görebilmemiz lazım. Ama bugün itibariyle ne yazık ki iç alışkanlıklarımızdan dolayı değil, bir İngiliz projecinin nasıl bir proje hizmeti getireceğini tahmin edebilirken bir Türk projecinin nasıl proje getireceğini şu anda tahmin edemiyoruz. Bunu bir sabitlememiz lazım. Yönetmelikle değil, denetimle olması gereken bir şey. Ve bunu da tabii en iyi meslektaşlar kendileri yapabilir. Müteahhitler Birliği ve İMSAD desteğiyle bir arada işte iş, güç, iş, iş güç birliği de burada önemsiyoruz. Biz bir araya gelip bu mekanizmayı kurabilmemiz gerekiyor. Devletin de mevcut yönetmelikleri ve destekleri aslında oldukça yeterli görünüyor. Geliştirilebilir ama kullanılacak mekanizma halinde değiliz şu anda. Güç birliğimiz, iş birliğimiz olmadığı için. Özeti bu.
Peki Sedef Hanım.
Ben de şöyle katkı vermek istiyorum. Aslında zaten yurt dışına açılmış, yurt dışında açılma e, yetkinliğine gelmiş bir teknik müşavir veya mimarlık bürosu zaten bu hizmetleri ülkesinde iyi yapmış firmadır ki yurt dışına açılma cesaretini gösterebilsin. Ayrıca şunu vurgulamak lazım, yurt dışında, Türkiye'de de böyle ama yurt dışında özellikle uluslararası finansmanlı projelerde çok net görüyoruz. Ee, çok e, gelişmiş e, seçim kriterleri var. Yani müşavirlik firmaları genellikle ucuzlukla seçilmiyorlar efendim. Genellikle daha önce yaptıkları, bitirdikleri ve başarılı oldukları projelerin referanslarıyla seçiliyorlar, kadrolarıyla seçiliyorlar. Dolayısıyla daima çok iyi kadroları bulundurmak durumundalar. O bakımdan ben seçim ve kalite anlamında çok şüphede değilim ama nicelik, miktar konusunda şüphem var. Yani Türk müşavirlik sektörü çok ülkesinde başarılı ama maalesef dar bir çerçeve içerisinde çok daha geniş kullanılıyor olabilir. Yurt dışına giderken de bu başarıyla zaten gideceği için bu yönde bir problem görmüyorum. İstihdam problemi dışında.
Peki. Sedef Erdoğan, Selim Vanlı, Doktor Vehbi Özaydın, çok teşekkür ederim katkılarınız için.
Bir son cümle söyleyebilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Ee, doğru malzemeyi D S İ projelerinde kullanmak için biz ya deney sonuçlarını kendi laboratuvarımızda sonuçlara güveniyoruz veya da akredite olmuş deney sonuçları kullanarak e, projelerde kullandığımız malzemenin kalitesine güvenmek istiyoruz.
Peki, teşekkürler. Bu oturumun sonuna geldik. Ee, saat bir öğle yemeği arası veriyoruz. Saat on dört otuzda sunumlar, özel sunumlar için ve öğleden sonraki oturumlar için sizi tekrar salonda bekliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.